Bugün aklını kurcalayan bir sorun var gibi gözükmekte. Eski sevgilin ya da sana yanlış yapan kişiye ikinci şans verilmeli mi? Gelin bunun hakkında konuşalım. Nerede o eski sevgililer, nerede o güzel günler değil mi? Sen onunla mutluyken, güzel hayaller kurarken birden tüm duygularını, hayallerini alt üst edip seni üzdü ya da bırakıp gitti. Aradan zaman geçti ve ben çok pişmanım diyerekten sana geldiyse, e işte bu videom sana göre. Ufak bir dertleşelim, gelin bakalım sizinle. Bir insan karşısındaki insanı neden üzer? İlk sorumuz bu olsun. Videoyu durdur, biraz düşün ve devam ettir. Bir insan karşısındaki insanı sevmediği için üzer. Onu kırar. Seven insan karşısındakinin saç teline zarar gelmesinden sakınır. Kadın ya da erkek olsun hiç fark etmez. Eğer bir kişi sizden ayrıldıysa, erkekten örnek vermek istiyorum. Öncelikle sizden sıkılıp başka kişilere gider. Orada Orada tabi amacı mutlu olmak olacak ama merak etmeyin, giden gittiği yerde asla mutlu olmaz. Hele ki uzun bir ilişkiniz varsa uzun sürmeden size gelecektir. Ya da gelin işi biraz daha farklı yöne çekelim. Erkek arkadaşınız sizinle ile birlikteyken başkasıyla aldatıyordu ve sen de bunu öğrendin. Sana tavsiyem affetme. Bir insan bir hatayı yaparsa devamı gelir. Sen sadece o kişiyi aldattığını düşünürken bunun arkasında belki de onlarca kişi vardı. Bir söz var halk arasında, huylu huyundan vazgeçmez diye. Siz ileride evlendiniz ve bu olayı tekrarlamaya başladınız. Bunları da düşünmeniz lazım. Birazcık size içini karartmış olabilirim. Gelin biraz da iyi tarafından bakalım. Eğer siz eğer bir insan hatasının farkına vardığını anlarsa sizden elbette ki onlarca özür dileyecektir. Ama buna emin olun ki size ilk günden diyemez. Bunu belirli günlerde yayar ve sizin gönlünüzü tekrar almaya kalkışır. Çevremde bir tanıdığım arkadaşım vardı. Uzun zamandır sevgilisinden ayrıydı ve yıllardır başkasına gitmedi. Hep bekledi. Bir gün çocuk çıkıp özür dileyene kadar. Özür diledikten sonra da asla hemen kabul etmedi. Aylarca acaba ne yapacak diye onu denedi. Eğer bazı konularda emin olduktan sonra ikinci şans verilmeyecek diye bir şey yok. Videoda ulan bu ne diyor işte verelim mi vermeyelim mi diye şaşırdınız kaldınız. Cümlelerimin sonuna toparlayacağım, merak etmeyin. Bu durumun aynısı kızlar için de geçerli. Sizler düşünce bakımından belki farklı düşünüyor olabilirsiniz. Ama benim kendi görüşüm ve her zaman da sabit fikirli olduğum için ikinci şans verilmesi bizler açısından iyi değil. Bizler kürkçü dükkanı değiliz. Sizi üzüp başkalarıyla gönül eğlendirip mutlu oluyorlar ve sizler acınızda oturup kalıyorsunuz. Yapmadık mı yaptık. Biz de belirli konularda ikinci şans verdik. Pişman mıyız? Pişmanız. Eğer siz ikinci şansı verirseniz o kişi yine aynı hata yapar ve sizi tekrardan üzer. Bu dediklerimiz belki sizlere boş gelebilir ama fikir ve düşünceler sizin açısından önemli. İkinci şansı verdikten sonra umarım üzülmezsiniz. Eğer üzülürseniz de aklınıza bu videom gelsin. Cümlelerimin sonuna gelecek olursam, eğer bir kişi size ağır ve sizin kalbinizden incitip geceleri ağlamaya bıraktıysa asla ve asla affetmeyin. Allah'ından bulsun.
O başkalarıyla mutluyken sizi düşünmüyordu, sizin halinizden anlamıyordu. Bu yüzden duygularınızı yerinize aklınızı kullanmanızda fayda var. Ama eğer bir kişi ufak tefek sebeplerden dolayı günlük olaylar ile aranızda bozulduysa arkadaş ya da sevgiliniz biraz onun burnunu sürttükten sonra ikinci şans verilebilir. Umarım videom sizlere için az da olsa faydalı bir içerik olmuştur. Sizin de değerli yorumlarınızı bekliyorum. Düşünceleriniz nelerdir? Bizimle paylaşırsanız sevinirim. Kanalıma abone olmaktan bana destek olup ve aynı zamanda bildirimleri açarsanız yeni eğitim ve bilgiye dair videolardan da haberdar olabilirsiniz. O zaman seninle başka bir sohbet videosunda veyahut da başka bir bilgi videosunda görüşmek üzere. Hoşça kal. Kendine iyi bak güzel izleyicim. Bay bay.